Biz bu şampiyonayı, Balkan Şampiyonası'nı her yıl olduğu gibi yine on beş Temmuz şehitlerimizin anısına e, addettik. on beş Temmuz şehitleri ve Gazze şehitleri ve onları hiçbir zaman unutmayacağız. Onların anısına, onların adına bu şampiyonayı yapıyoruz. Onu vurguladıktan sonra şunu söylüyoruz. Yani biz zulme karşı, hainliğe karşı her zaman e, duruşumuzu ortaya koymuş. E, biz bir anlayışın, biz şuurun e, misyonunu taşıyoruz. Türkiye Wushu Kung Fu Federasyonu olarak. Burada da onu ortaya koyduk ve bu önemli bir şampiyona. E, bu yılın Wushu camiasının, Dünya Wushu camiasının, Dünya Wushu Federasyonu'nun en büyük faaliyeti. Bir arada bin yüz sporcunun, bir anda bir sporcunun böyle bir uluslararası şampiyonada böyle bir mükemmel bir atmosferde ve ortamda, organizasyonda e, bulunması e, hakikaten dünyada ve Avrupa standartlarında onların üzerinde olan bir organizasyon gerçekleştiriyoruz. Bu ülkelerin buralarda yirmi üç ülkeden e, bin yüzün üzerinde sporcunun buraya yazın Bu sıcağında tam tatil zamanında gelmesi spor adına, özellikle de Wushu adına e, çok önemli, çok gurur verici, çok mutluluk verici bir durum. Bu bir Balkan, açık Balkan Şampiyonası. Buna Asya ülkelerdi, bir de Avrasya Kupası yani. E, iki isminin birleştiği bir e, ortak bir şampiyona, organizasyon. E, diğer kıtalardan da, Afrika kıtasından da var. Yani Tunus var, Cezayir var, Mısır var, Libya var, Yemen var, Suudi Arabistan var. Yani bir sürü ülkeler var. Asya ülkelerinde işte Kazakistan, Azerbaycan, e, Gürcistan, yani Balkan ülkelerinin hemen hemen hepsi, işte Sırbistan, e, Bosna Hersek, Bulgaristan, Romanya, bunlar hepsi ve bu şampiyonanın bu birinci bölümü sadece minik ve yıldızlar sanda müsabakaları yapılıyor. İkinci bölümünde de gençler ve büyükler sanda ve aynı zamanda taolu e, yarışmalarımız yapılacak.